Arkadaşlar merhaba. Hemen kaçıyorum çünkü arkamda adam var. <laughs> Abi giriş yapamadım ya. Kayıt açmayı unutmuşum. Hemen şurada bir silah bulmam lazım. Adam beni kovalıyor lan. Gel lan. Bak bak bak. Bu sefer kendisi kaçıyor. Oğlum gerçekten ayıp ya. Yarım saattir beni kovalıyor. Manyak ya. Bir kayıt açamadım ben de. Kardeşim. Ah be kardeşim. Lan çocuk ölmüyor. Manyak. Bir dakika arkadaşlar. Adam şu an tam güzel yere girdi. Ulan kaçtı ya. Solumda da adam var. Sağımda da var. Abi ne edeceğim bilmiyorum şu an. Tam koşu yoluna mı? Şuna rushlamam lazım. Bunlar iki kişi. Kardeşim. Oy son anda. Ulan diyen de canı az. Gel lan bura. Aha. Ulan 10 mermi öldü ya. Var ya. Vektörde mermi bitmişti artık. Onu vuramasaydım muhtemelen öldüydük. Adamın elinde Scarlet var ama Scarlet'i kullanmadan dolaşıyor. Gel lan buraya sen. Beni kovalayan çocuk buydu herhalde. <laughs> Lan yarım saat kovaladı beni ya. Abi silah bulamadım ki ya. Abi silah bulamadım ki ya. Konteynere indiydim. Kayıt da açamadım bir yandan. Neyse loot yapalım biraz. Abi Nova'dan çıkmam lazım. Burada savaşıyorlar. Kardeşim geliyorum, bekle, sakin ol. Ne yaptı bu? Bot falan vurdu ya. Aynen bot durdu herhalde. Geldim kardeş. Hadi bakayım. Öyle el alemin botunu vurmayla olmuyor kardeşim. Benim botum vurdu ya. Bu çocuk tam dayaklık. Ya arkadaşlar siz de sinir olmuyorsunuz mu? Böyle hani botunuzu çalıyorlar ya. Ya da ne bileyim. Ben şu olayı çok yaşıyorum. Mesela bir bota vuruyorum diyelim. Sonra başka bir bot geliyor. Yani iki tane bot. Birini vuruyorum. Canı böyle bir kilimi. Acayip uyuz bir şey bu ya. Şimdi bu adam olmasaydı botlar benimdi ya. Mis gibi killerimi çaldı şimdi. Abi lootum da iyi gibi. 8x var ama işte kar 98 yok. Bak bir tane daha 8 bulduk. Şu bombayı alacağım abi. Çok bomba hayat kurtarır bu arada. Şöyle efendim. Aha. İyi saklan, adam geldi.
Lan botçuk korkutma beni botçuk. Ah botçuk ah. Neyse arkadaşlar bu da çıkalım, çok oyalandık. Şöyle köprüden geçeceğim. Sağda adam olabilir diye sağdan uzak gidiyorum. Kaldırma yerine çok giden oluyor. Aha. Adam koşuyor lan. Lan kardeş. Al işte. <laughs> Biraz önce bahsettiğim olayı gene yaşadık. Allah'ım ne kadar bahtsızım ben ya. Valla şanssızlıkta üstüm yok. Lan araba geliyor. Aa geri döndü. Benim gördün acaba? Neyse rushlayacağım. Allah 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 Allah. Gel kardeşim gel. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? İki takım var herhalde orada arkadaşlar. Şu kardeş ateş ederken onu ezer miyim? Kardeşim geldim lan. Lan. <laughs> Allah'ım manyağa bak. Oğlum insan arkasına bakar lan. Bu arada burası kalabalık arkadaşlar. Ne oluyor burada? Bir dakika. Şu kenardan şöyle bir durum analizi yapalım. Bak bak. Sen nereye gittin? Oğlum kaç kişisiniz lan? Şu baygınımı çektim hemen. Ama adamlar tehlikeli işler yapıyor ya. Böyle köprü pususu olmaz ki kardeşim. Gelirsin köprünün sonuna geçersin. Pusarsın. Geleni geçene vurursun. E adamlar ne yapmış? Gitmiş köprünün başına. <laughs> Oğlum var ya. Bazı oyuncular beni çıldırtıyor ya. Hemen şöyle köprünün tepesine çıkacağım. Çocuğun beyniyle oynayacağım. Bu arada çıkılışını öğrenin arkadaşlar. Bak kafanız tam şu demire gelecek, hop zıplayacaksınız. Aynen bu şekilde. Neyse izleye izleye yaparsınız. Orada şeyler var, böyle katmanlar var. O katmanları hesaplayarak yapın işte. Ben öğrendim bir şekilde ya. Adam sislemiş ortalığı. Kardeşim bekle, geliyorum şimdi. Abi bunlar kaç kişi, ben onu da çözemedim ki ya. Aha. Şöyle sürünerek gideceğim. Çok kastı bu arada. Başka bir takım geliyor muhtemelen. Kardeşim, kardeşim geliyorum, bekle. Aha. Aa öbür takım geldi. Şunu indirelim hemen. Buggy geliyor. Lan nereye ateş ediyorsun? Neyse salacağım bunu. İleride durabilir. Şu motoru vurmam lazım ama. Koş yoluna. Hadi lan be. Abi o ne alaka ya? Şu kili çekelim. Kilimiz lazım bize.
Şu motorlu ne alaka? Buggy'li ne alaka oğlum? Buggy'le motorlu farklı takım herhalde. Abi motorlu durdu, buggy'le gitti. Allah Allah. Aha. Aha. Lan aşağıda. Ana. Lan var ya, ben de diyorum ne o? Bot sandım ha. Tam bu motorlu adam herhalde. Abi şurada drop gördüm lan. Şu samanları kim koyuyor buraya? <laughs> Var ya. Çıldırtacak beni ya. Lan drop'u almışlar herhalde. Araba var. Şöyle arabamı sağa koyayım şöyle. Şu drop'u bir keselim ya. Araba falan var orası. Lan soldan. Aha. Soldan da araba geliyor. Aynı araba. Demek ki aynı adam olabilir. Dur bakayım. Ama çok farklı yerden geliyor lan. Dur bakayım. Dur. Hadi lan, 2 eşat yedin. Oha. O ne lan? Oğlum adam 3 eşyada öldü. Bu adamda ping var herhalde ya. O neydi lan? <laughs> Salak. Tövbe estağfurullah ya. Abi adama 3 tane eşat attım. Saçmalık. Ya koskoca haritada 9 tane adam bulamadım ya. Vallahi billahi. Aha. Bir tanesini gördüm kardeşim. Nereye gidiyor? Tepeden aşağı iniyordu galiba. Aynen gördüm seni. Gel bakalım kardeş. Hop. Hadi bakayım. Bu arada arkadaşlar adam bot değil ha. Bota benzetmeyin. Bot olursa zaten söylerdim. Adam bildiğin koşuyordu aşağıya. Ne alakaysa. Vay arkadaş. Bunu sonra bir araştırayım, bot mu diyeyim diye. Abi şu evlerde de adam çıkmazsa ne diyeyim gari ya. Şöyle park ettim. Abi AVM başka bir silah ya gerçekten. Aha. Hop. Hadi lan be. Oy. Lan bu beni ilk başta kovalayan çocuk. Bak ya. Bora gelmiş. Yüksekten düşerek can verdi mi? Ana adam havada bayıldı, aşağı düştü. Düşerken öldü. Nasıl oldu la o iş? <laughs> Şu eve pusucu falan giriyor bazen. Pusucu varsa işimiz sıkıntıda. Kardeşim pusucu yok. Tamam. Bu çocuk nereye gitti abi? Bu mu onun lootu? Bakayım. Aha. Oy kardeşim ne yapıyorsun sen burada ya? Abi çocuk sanki AFK'ydı.
AFK gibi geziyorlar ya adamlar ya. Sanki böyle şey hani oyunla alakası yok, anladınız mı arkadaşlar? Adam geziyor ama boş geziyor. Şura bir yere drop indiydi. Karşıda. Ulan drop'a bari gelin be. 3 kişi kaldı ya. Bu sağ tarafta adam olabilir belki. Şura bir McLaren bırakmışlar ama. Kardeşim bir tane drop'a gelmiyorsunuz ya. Vallahi billahi. Drop açmaktan ciğerim soldu artık. Aha. Gördüm seni. Gel lan buraya. Aha adam var. Lan. Hadi bakayım. <laughs> Lan. O değil de arabaya nişan alacağım diye yanlışlıkla adamı vurdum. <laughs> Lan adamın yattığı yere bak. Tövbe estağfurullah ya. Bunlar durdu galiba arkadaşlar. Kardeşim şu bombayı al bakayım. Şöyle arkalarını alacağım. Beyniyle dalga geçeceğim adamların. Beynini yok edeceğim. Bunlar iki kişi galiba. Zaten iki kişi kalmış. Bunlar da vurduk mu win'e yaklaşmış olacağız. Hatta yaklaşmış olacağız değil, direkt win alacağız yani. Bak bak bak, yatışlara bak. Allah'ım. Çat. Aha nasıl yemedi lan? Sen de mi yemeyeceksin lan he? Bir tane body. Hadi tamam. Çocuğun yeleği bir level falan herhalde. Nasıl tek yedi lan o? <laughs> Adamların yatışı gördünüz mü arkadaşlar? Yılan gibi yatmışlar oraya. Çıldırayım şöyle oyuncuları görünce ya. Kardeşim hadi kardeşim göster artık. Arabada benzin yok. Alan dışında kalacağım gibi. Allah'ım oyun bitmiş, loot yapıyorlar. Oğlum ne yapayım, dur lan. Ulan seni var ya. Ceza oğlum bu sana. Arkadaşın ölür ölmez lootunu yapın ya. Ayıp ya. <laughs> Neyse arkadaşlar. 17 kill çok güzel bir win geldi bence. Şöyle heykelimi de diktik. 17 kill 2287 hasarla. Abi muazzam bir maç oldu. Gerçekten yani keyifli bir maçtı. Takip edip like atan herkese çok teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Her gün bu arada 13.00'da canlı yayındayız arkadaşlar. Facebook sayfasında, Diewro sayfasında yayın.